Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün görmüş olduğunuz gibi 971 kupa Sprout'um var ve Sprout'la birlikte 30 rütbeye ulaşacağım. 30 rütbe serisinin daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 10.000 like yaparsak çok güzel olur ve kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olup bana destek olabilirsiniz. Her zamanki gibi saat 11'de de No Live'de canlı yayındayız. Link açıklamada mevcut arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Haydi şimdi isterseniz savaşlara doğru geçelim. Oha! 4 tane kutu. İnanılmaz bir başlangıç. Aşağıdan gelmediler. Ortaya doğru gidiyorum ben. Burada da 2 tane var. Yukarıdan Jin geldi ve Spike. Spike ölmedi. Ölmedi. Kardeşim kaç bak. Bak arkadaşına neler yaptım, sana neler yapmam bak. Sana da yaparım aynısını. Duvara takılıyor. Daha yürüyemiyor adam. <laughs> Çok iyi. Aldık aldık. Ben vurabilirsem alacağız da. Hop vurdum. Tamam. Ben şöyle bir seri alacağım. O Spike'ı da bulalım. Aa öldü, Spike de öldü. Çok iyi. Oo 7. Brock geliyor soldan. Öfkeli. Arkadaşı Jin. Ve öldü o. Sen bir orada dur. Lan bu ne, her yeri kapat. O yükü alsana. Sol üstte oynayalım. Sol üstte Brock var. İki yüklü. Garantileyelim artık kupayı da. Aa burada öfke var. Aa burada aynen. Arkadaşı doğdu ama bir saniye. Jin doğdu. Aa öyle bir şey yok kankalar. 900'deyiz vallahi, hiç uğraşamayız biliyorsunuz mu? Hiç. Ben alayım onları, garanti olsun ya biraz. Aa, o çok iyi. Ben ölüyorum gibi burada. Yardım lazım acil. Oy aldım. Çok güzel. Artı 7 ile başladık. Kaç olduk? 978. Arkadaşlar şöyle saçma bir şey oldu. Kamera kaydım var ama ekran kaydını açmamışım. Oyun tekrarını kaydederim, onu koyarım. Ne yapayım? Öyle olur yani. Sesi oturtmaya çalışırım. Abi nasıl ekran kaydını açmam? Allah'tan fark ettim ha.
Ya sorun yok ya, bu kupadan şey kayıt alırız.
Neyse.
Ama video kısa olur.
Ya işte dediğim gibi şeyden hallederim ben onu ya. Burada Dynamike var, öfke verdi. 2 7 gelmez o daha.
Şimdi sen videoya benim sesimi şey yap şey göstermeyi biliyor musun?
Koyacağım koyacağım. Yok canım koyacağım. Niye koyayım senin sesini? Aa Alp. Neden koymuyor? <laughs> Buralar hep koyuldu mesela yani. Çok iyiye gitti takım. O adam burada mıydı? Allah donduk.
Hayır ya. İşte en sevmediğim şey.
Aç yolu aç yolu aç. Vermeyeceğim sana işte. Niye uğraştık ki o kadar? Ya bize şey vermiyor. Sana verdi de bu el. Öfke vermiyor genel olarak. Öyle bir problemimiz var.
Ben birisine aksesuar basıp alacağım bir Mike'ı. Gittim.
Dikkat et de <laughs> iki kişiye birden gitme. Aldın mı onu? Tamam ben aldım onu.
Aldım.
Arkadaşı aşağıda aşağıda.
Biraz agresif oynuyorum ben ama.
Oynayalım oynayalım, bir şey yok ya.
Neyse.
Aldık zaten. Bende yük fazla ya. Oo.
Artı 6. Daryl var ultine. <laughs> Daryl pazara. Çok iyi. 3 el üst üste. 992 mi oldu? Aynen. Lan kazanırsak 999 oluyor. Geldiler mi? Ben şöyle üçüne birden vurabiliyor mu?
Gelmediler. Aa, aşağıda gelmiş. Öldü ki.
Onlar hep şey yapıyor ya. Aşağıdan bilerek geliyorlar. Oradan çok öldüm ben.
Nerede bu ki?
Kaçtı.
Burada bir yerde. Yok, burada bence.
Burada Max şey var. Max ile Sprout var. Yalnız acayip takımlar burada ha. Yukarısı bomboş. Çok ilerleme, büyük ihtimalle arada kalabilirsin. Ve iki tane tik Sprout her şey var yani şu an elde.
Aa, biz hangi tarafa gidelim? Ben Tik'in içine gireyim mi?
Şu an pushlama ya, boş ver.
Onun arkadaşı orada mı ki? Bir dakika bakayım.
Bugün şu an işte şey sıkıntı el.
Evet. Hayır, öfke.
Aa tamam.
Onu sen al. Ya nereye oynayalım? Bu Max'e oynayalım.
Ona yetişemem gibi ama.
Aa, yok yok bunlar.
Aa, öfke bekletiyorlar ya.
Bunlar bize gelecek. Gelmezler ya. Almazlar o yük.
Ben şunu kestim mi?
Burada çok takım var. Şurayı bir temizleyelim. Ha.
Kaçıyor kaçıyor şey. Kalmadı yani. O da gitti. Öfkeyi. Poco neymiş abi?
Oha, öfkeli Poco çok vurur.
Ayda.
Abi ikisi öfke nasıl alabiliyor?
Attım duvara. 3 takıma. Bak bir o sağda yatan takım kaldı, bir bunlar kaldı.
Aynen aynen. Ben aksesuar basacağım Poco'ya, alacağım.
Onlar hala öfkeyi bekletiyor olamazlar ya. Bir şey diyeyim mi? Bro direkt dikkat et. Kesmesin seni. Aa dur dur, onlar oynuyorlar. Gel gel.
Şuraya. Poco burada pusuyor olabilir.
Evet evet evet. Yok yok, Poco burada burada burada. Poco da burada. Yo dönmüyor. Ağla. <laughs> Aldın sen onu. Süpersin. Bu da gitti. Poco yine öfke aldı. Aha. Aldık ya her türlü. Bak geldi şu an. Çok iyi. Hadi o dediğim noktaya mı geldik? 999. Müthiş.
Daha dört takım varmış.
Yapma, son elde yapmayın bunu bize. Abi ne yapıyorsun?
Aa, hayır.
Ultiye bak, tövbe yarabbim. 3 takım kaldı bu arada.
Aa, oha.
Bir şey diyeyim mi? Biz öldük, iki takımın arasındayız şu an.
Abi
Berbatız yani.
öldük. Son maç eksisi. Ya zaten yine son maç ki. Üçüncü olsak. Son maç yine son maç.
Abi yapma ya. <laughs> Yapma ya. Öyle de yani yok ya, videolarda illaki oluyor. Atik var, Karl var. Aldım mı onu? Geldi, yardım geldi.
Oha lan.
Ne ara kafayı doldurdu o ya?
Hayır, çarpma. Anlamadım.
Kafayı çok hızlı doldurdu, ben onu anlamadım.
Şuradan bir fıydırıp kaçalım. Neyse birebir ya, tamam. Tamam dostuz. Vurmayın bize. Uzaklaş. Tik nereye gitti? Ortaya mı gitti?
Sinirlendi. Tik bir yere gitti de. Tik başka takıma oynuyor sanırım.
Sinirlendi. Küçük enişte sinirlendi.
Öfke aldı, başka takıma oynuyor.
<laughs> Bunlar o zaman random'dır ha.
Sattı arkadaşını. Aa, arkada
Konuşmuyorlar belli ki, konuşsalar.
random'dır.
Gerçi konuşmadan da oynuyor olabilir arkadaşlar. Ne alaka?
Adam vuruyor ha.
Ayda geldi yine bak öfkeli.
Oha. Abi kaç öfke aldı bu adam, yeter.
Kim kızdırdı lan bu adamı? Sinirli sinirli her tarafta geziyor.
Adam delirmiş. Bak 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 kardeş.
Ne sinir kardeşim ya? Şeker hastası mısın nesin?
<laughs> Ne oluyor? Ha, vurdum adama iki tane. Çok sağlam yedi ama ya bir şey olmuyor ki adam.
Abi neyse vursan bunu.
Oha, kaç kafa.
Gel gel kaçak buradan. Bu manyak bunlar.
Harbi öfke alıp duruyor.
Şu sola almamız lazım bir şekilde. Çünkü adama spamlıyor resmen, şaka gibi ya.
Bak bir daha öfke aldı.
5 takım var Halip.
Abi bu kadar takım nerede ya?
Şuradan biri çıkacak mı?
Biz burada pusalım bence.
Hepsi yukarıda bu arada. İnanılmaz. Aha iki takım düştü bak şu an.
Şu tikler kaldı. Hadi Mortis, öldür onları.
Biz de darlayalım bence buradan ki sıkışsın adamlar. Evet.
Ben ölümüne dalıyorum. Tamam, 1000 kupa.
Aynen Karla çok iyi. Çok iyi. Mortis 15'lik. <laughs> Mortis nasıl 15?
Abi salalım mı direkt? Ya da alabiliriz ya, öfke verir falan.
Dur dur. Ya adam bir daha öfke aldı bu arada. Hadi.
Oha be. <laughs> İki vuruşta aldı.
Neler dönüyor bu ne ya? <laughs> Neyse 1000 kupa buradan artı 6 ile birlikte 1002 kupa. 30 rütbe. Ulan şu karakteri ilk geldiği zaman yapmadım. Çok güçlüydü. Gerçi bana o zaman yıldız gücü falan çıkmamıştı arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Daha fazla 30 rank videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Saat 11'de yine Nonolive'da yayındayız. Link açıklamada. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.